Dün videosunu yayınlamıştık, tanıtımını sizlerle paylaşmıştık değerli izleyenler. Sonrasında sosyal medyaya bir baktığımızda Twitter'a inanılmaz bir destek gördü. Bir gönüle de siz girin. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın başlattığı bir kampanya var. Tablet kampanyası. Bununla ilgili çok ciddi yardımlar gelmeye başladı. Belediyenin açmış olduğu hesap numarasına belirlenen miktarlar yatırılacak. Böyle bir kampanya destekle çığ gibi büyüyerek devam ediyor.
Bir Gönüle de Siz Girin videosunu 10 binler izledi, çok sayıda tablet bağışı geldi.
Kır şimdi biz diye. Gönülden gönüle bir yol var. Gönülden gönüle bir yol.
Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları sosyal sorumluluk projesi kapsamında çocukların uzaktan eğitimiyle ilgili duygusal bir kısa film hazırlattı.
Derse tabletlerle giriyorlarmış. Yazılıyı nasıl yapıyorlarmış? Hatice, senin baban muhtar değil mi?
Hazırlanan kısa filmin sosyal medya hesaplarından paylaşılmasıyla birlikte on binlerce kişi izledi.
Zirveye. Gönülden gönüle bir yol var. Gönülden gönüle bir yol, aç kendini bilgiye. Yükseleceksin zirveye. Gönülden gönüle bir yol var. Gönülden gönüle bir yol, aç kendini bilgiye. Yükseleceksin.
Sosyal medya üzerinden yayınlanan video klibe kısa sürede toplumun her kesiminden hayırseverlerden destek geldi.